Ha, we win this. We don't win this. No, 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 no.
Yes.
Win this. Drop me, drop.
Nereye gidiyoruz? A'ya girelim mi?
If you drop me you're orospu çocuğu.
Ey, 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 ey.
Ya bak şimdi.
Hadi lan.
Sana bir smoke yolluyorum.
Tek dalıyorum ben.
Allah.
Oğlum düşmemiş amına koyayım.
Abi açtım hileyi.
Sikten bir yere düştü.
What the fuck, how good?
Şu an kolda oynuyorum lan oyunu.
Direksiyon setinde oynama yok mu?
Yok.
Burada adam var.
Tamam sen bak oraya.
Ananı sikeyim, iki short.
Amına koyayım bir kere ES yedi o adam short'ta.
Ananı sikerim.
Bir ES yedi.
Mid mid mid.
Dikkat et. Yedi o. Short.
Güzel lan.
Güzel.
Çok güzel
Bir tane daha var. Güzel.
Oha amına koyayım.
Bombaya.
Ay 7 7 7 7 canı yok.
Sol.
He's low low low. Oy.
Nice.
Çok iyi be.
Good job.
Baba debriyajladı.
Baba bak şimdi bak nasıl SS.
Boost me, boost me, boost me.
Стоит, блядь, со скалы. Что это?